Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 8. sınıfların yazılı hazırlık sorularıyla hep beraber birlikteyiz. Arkadaşlar, birinci sorumuzda çok güzel EBOB EKOK problemlerine ağırlık vermek istedim. Hadi hep beraber okuyalım. Bir otobüs durağında her 35 dakikada bir A otobüsü, her 45 dakikada bir B otobüsü hareket etmektedir. Bu duraktan ilk kez saat 09'da her iki otobüs hareket ettiğine göre en erken saat kaçta yine her iki otobüs birlikte hareket eder? Gençler, biz birliktelik problemlerinde, beraberlik problemlerinde ne yapıyorduk? Ekok yapıyorduk. Aynen 35 ve 45 dakikanı ne yapıyoruz? Ekokuna bakıyoruz. Evet arkadaşlar, 35 ve 45 dakikanın ekoku 315. Hani zaman kaybetmemek adına ben önceden hesapladım. 315 dakika. 315 dakika sonra bunlar tekrar beraber hareket ederler. Bunlar dakika cinsinden. Biz saat cinsine çevirirken 315 dakikayı 60'a bölersek 5 saat 15 dakika yapar. Sabah ilk hareket saatleri neydi? 09'du arkadaşlar. Bu bulduğumuz 5 saat 15 dakikayı 09'un üzerine eklersek 14.15'te tekrar birlikte hareket ettiklerini görürüz arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz bilimsel gösterim. Arkadaşlar, ekranda 0,0038 sayısının bilimsel gösterimi A çarpı 10 üzeri x ve o 160 bin sayısının bilimsel gösterimine de B çarpı 10 üzeri y'dir ifadesi kullanılmış. Bize diyor ki x artı y'nin toplamı nedir? Önce biz bunları bilimsel yapacağız arkadaşlar. Bilimsel gösterim neydi hatırlarsak? 10 sayısının önündeki ifade 10'dan küçük, 1'e eşit veya 1'den büyüktü. Öncelikle biz bu verilen ifadeyi 10'dan küçük yapacağız. Yani virgülü nereye götüreceğiz? 3 ile 8 arasında arkadaşlar. Şimdi ben bunu burada ayrıntılı anlatıyorum. Virgülü 3 ile 8 arasına getirdiğimizde virgül sağa doğru kaç basamak büyümüş onu sayacaksınız. Bakın büyüme var. 0 tamdan 3 tama büyüme var arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 basamak büyümüş. 3,8'e geldiğinde 5 basamak büyüdüyse onun üzerindeki kuvvet 5 basamak küçüleceği için 10 üzeri eksi 5 olur arkadaşlar. Burada hiç onun kuvveti olmadığı için 0. kuvvet gibi düşünüyoruz. Küçülmesi 5 basamak eksi 5 olur. Burada A 3,8 ve x'imiz eksi 5 olur. X'imizi buradan eksi 5 bulduk. Aynı mantıktan 160 bini biz bilimsel yaparken 1 ile 2, 1 ile 6'nın arasına virgül gelecek. Kaç basamak sola gitmiş gençler? 1, 2, 3, 4, 5. 5 basamak küçülürse onun kuvveti 5 basamak büyüyeceğinden dolayı 10 üzeri 5 oluyor. Artı 5 oluyor yani. Burada B'miz 1,6, Y'miz de 5 oldu. Y ile X'in toplamı dediği için eksi 5 ile de artı 5'in toplamı 0 olmakta arkadaşlar. Şimdi yine bilimsel gibi onun kuvvetlerini büyütüp küçültmeyle alakalı bir sorumuz var. Bu bakanlığın örnek sorusuna benzer olduğu için yer vermek istedim. Burada bize yüzden büyük olduğunu söylemiş. Bu ifadenin yüzden büyük olduğu söylenmiş. Buna göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Gençler ne yapacaksınız? Bunu üslü şekilde yazmaya çalışacaksınız. Buradaki ifadeyi üslü olarak yazmaya çalışacaksınız. Hani taban 10'un kuvveti şeklinde yazdığınızda buradaki taban 10 A ile belli bir işlem yapacaksınız çarpmadan dolayı. Hemen geçelim gerçek çözüme. Şimdi bakın. Burada 76 şuraya virgülü getirirsem kaç basamak büyümüş? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 76 olurken 7 basamak büyüdüyse onun kuvveti 7 basamak küçüleceği için 10 üzeri eksi 7 ifadesi kullanmışız. Sorunun kendisinde zaten 10 üzeri a var arkadaşlar. Tabanlar eşitse üstler toplanırdı. Eksi 7 artı a oldu. Onun üzerinde 76 durdu. Bu ifade 100'den büyük arkadaşlar. Mantıklı olalım şimdi. 76'yı ben 10 ile çarparsam burası 760 olur. Gerçekten 100'den küçüktür ve bizden en küçük değer istendiği için burası 10 olmak zorunda. 10 olması ne demek? 10'un birinci kuvvetinden eksi 7 ile a, eksi 7 ile artı a'nın 1'e eşit olması demek. Bir daha tekrarlıyorum. Hani şurada 76 sayımız var. 10 ile çarparsak burası 760 olur. 760 sayısı gerçekten 100'den büyüktür ve bizden en küçük değer istendiği için yani burada bir tane 10 alacak. Bir tane 10 olması demek şuradaki 10 üzeri eksi 7 artı a ifadesinin 1 olması demek. Hemen eksi 7 artı a eşittir 1 dersek matematikte bilinmeyen yalnız kalır. Eksi 7 bu tarafa artı 7 olarak gelir. 1 ile 7'yi toplarsak a'nın en küçük değerini 8 buluruz arkadaşlar. En küçük değer sorulur genelde bu sorularda. Tekrar eğer anlamadıysanız videoyu tekrar dön başa alıp izleyebilirsiniz. Çok harika bir soru ve bakanlığın örnek sorusu. Şimdi ekranda sevdiğim bir öğrencim var Duru. Onun ismine yer verdim. Duru'nun boy uzunluğunun çözümlenmiş biçimi verilmiş arkadaşlar. Burada çözümlenmiş biçimi var. Burada da kutular verilmiş. Kutuları bizden istiyor. Kutulara ne yazılacak diyor. Ben burada size bir şey soracağım arkadaşlar.
Şurası birler basamağı ya. Birler basamağı 10 üzeri 0 gelir. Hemen kesir kısmına 10 üzeri eksi 1 gelir. Buraya 10 üzeri eksi 2 gelir. Bu 10 üzeri eksi 3 gelir. Bu da 10 üzeri eksi 4. Evet biliyorsunuz. Burada ne dikkatinizi çekti? 10 üzeri eksi 2 yok, farkında mısınız? 0. kuvvet var. Eksi 1 var. Eksi 2 yok. Eksi 3'e geçmiş. Eksi 4'e. O zaman eksi 2 olmadığı için direkt eksi 2'nin hizasındaki kutunun 0 olacağını görmelisiniz. Çünkü 0. sayının kuvveti yazılmaz çarpmada yuttuğu için. Geçelim yine tekrar. Burası birler basamağı olduğu için her sayının 0. kuvveti 1. 10'un 0'ı dedik. 1 çarpı 10'un 0'ı dedik arkadaşlar. Onda birler basamağı 6 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bu yüzde birler basamağı kutu çarpı yüzde 1. Hani 10 üzeri eksi 2 yazdık. Bu binde birler basamağı kutu çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu 10 binde birler 4 çarpı 10 üzeri eksi 4. Artık bunu zamanla öğrendiğiniz. Burası birler, bir daha tekrarlıyorum. Birleri 10 üzeri 0 ile gösteriyorsunuz. Onda birleri 10 üzeri eksi 1. Yüzde birleri 10 üzeri eksi 2. Binde birleri 10 üzeri eksi 3. 10 binde birleri 10 üzeri eksi 4. Arkadaşlar bu işlemleri yazdıktan sonra karşılaştıracaksınız kim kim eşit. Şimdi çözümlenmiş halini yazdım ben buraya. Hani soruda vermişti. Hepsini bakın 10 üzeri eksi 2. kuvvetleri denk getirdiğimde 10 üzeri eksi 2 yoktu. O hemen 0. Burası 0. 10 üzeri eksi 3'teki sayı 5 olduğu için buradaki kutuda 5 olur. Getirirsiniz, yerine yazarsınız 1,6054. Yani kutunun birincisi 0, ikincisi 5 olacakmış. Bir daha tekrarlıyorum. Çözümlenmiş halini yazdık altına. Biz kendimiz çözümledik. Kendi çözümlediğimizi yukarıya yazdık. 10 üzeri eksi 2'leri karşılaştırdık. 10 üzeri eksi 2 olmadığı için burası kesinlikle dedik 0. Kutu 0 olacak. Kendi çözümlenmiş halinde 10 üzeri eksi 3'ü bize 5 vermişti. O zaman kutu buradan 5 olacak dedik arkadaşlar. Harika sıralama sorusu var arkadaşlar. Karekökleri ben çok seviyorum. Çünkü öğrencilerim de zevkle yapıyorlar bu soruları. Biz kareköklerde sıralama yaparken kökün dışındakilerin öncelikli olarak kök içine gönderdikten sonra kökler içerisinde sıralarız arkadaşlar. Kökün içindeki büyük olan büyüktür. Peki bunları nasıl gönderiyorduk kök içine? Çift kuvvetlerini vererek gönderiyorduk hatırlarsanız. 2'nin çift kuvvetini verirsek 2'nin ikinci kuvveti olur 4 olur. 4 ile 3'ü çarparsak kök içinde 12 olur. 3 sayısını kök içine gönderirken 3'ün ikinci kuvvetini veririz 9 olur. 9 ile 2'yi çarparsak kök içerisinde 18 olur. 5 sayısını kökün içerisine gönderirken 5'in ikinci kuvvetini veririz. 5'in ikinci kuvveti 25'tir. 7 ile çarparsak kök içerisinde 175 yapar.
Burada da aynı mantıktan arkadaşlar hepsini gördük ve dedik ki kök 175 büyüktür. Orijinali neydi? 5 kök 7 büyüktür. Kök 18 büyüktür. Orijinali ne? 3 kök 2. Değil mi arkadaşlar? Ondan sonra da zaten 2 kök 3 kalmakta. Teknik ne? Kök içindekileri, kök dışındakileri kök içine gönderip kök içlerini karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Evet, kök altının yaklaşık değeri. Kök altının yaklaşık değeri. Yaklaşık değer bulunurken arkadaşlar istenilen sayının sağına ve soluna küçük işareti yerleştirilir. Sağına en yakın olan tam kare kök 6'ya en yakın tam kare kök 9. Kök 6'dan küçük en yakın tam kare kök 4. Aralarındaki farka bakılır. 6'dan 4 çıktı 2. 9'dan 6 çıktı 3. Kime yakın? 2 olduğu için kök 4'e yakın. Gençler yaklaşık değer sorurken yakın olan o 2'yi alırsınız, pay kısmına koyarsınız. Toplam uzaklık 2, 3 daha 5 ya. O 2'yi 5'e bölerseniz yaklaşık olarak 0,4. Hatta tam çıktı 0,4. 0,4. Yakın olandan büyük, yani kök 4'ten büyük ki kök 6. Kök 4'e o bulduğunuz virgüllü sayıyı eklersiniz büyük olduğu için. Kök 4 demek ne demek? 2. 2'ye 0,4 eklerseniz 2,4. Yani kök 6'nın yaklaşık değeri 2,4'müş arkadaşlar. Bu önemli. Bunu çok çok ya önemli. Bundan kesinlikle sorular gelir. LGS'de de gelir, yazılıda da. Aman sakın ha, çok özenli bir şekilde çalışın. Burada yakın olana dikkate aldık genelde bölerken. Burada bölerken de şuranın toplamını paydaya yazdık. Bir daha tekrarlıyorum. Yakın olan kısmı paya yazdık. Paya yazdık. İkisinin toplamında paydaya yazdık arkadaşlar. Şimdi 13'te bizde güzel bir kök A var. Kök A diyor 11 ile 14 arasında ise A yerine aşağıdakilerden hangisi gelemez? Şıklara iyi bakın. 119, 137, 148, 195. Çünkü arka sayfaya geçeceğim arkadaşlar. Böyle bir soru gelirse 11 ile 14 aralığında ya, 11'den büyük, 14'ten küçük. Hemen karelerini alıp kök içine göndereceksiniz. 11'in karesi 121, kök içerisinde 121 olur. 14'ün karesi kök içinde 196. Bu aralıkta olamayan A şıkkındaki 119 sayısıydı arkadaşlar. Cevabımız 119 olamaz diyoruz. Gelelim yine onun kuvvetlerini büyütüp küçültme ve bilimsel gibi. Şimdi burada bize demiş ki 123 milyonu bu şekilde yazarsak kutu ne olur? 0,00154'ü böyle yazarsak üçgen ne olur ve bunların toplamını bulun demiş. Arkadaşlar teknik neyi bir daha tekrarlıyorum. Sayıda küçülme ya da büyüme olmuşsa onun kuvveti tam tersi oluyor. 10 sayısının kuvveti tam tersi oluyor. Hemen geçelim. Bakın bunu ayrıntılı anlatacağım. Virgül nerede?
1 ile 2'nin arasında şu an normalde hiç burada virgül yok. Sola doğru gittiğini her sayının arkasında gizli virgül vardır gençler. Bunu unutmayın. Her sayının arkasında gizli virgül vardır. Bu virgül kaç basamak sola gitmiş? Bakın sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamak gittikten sonra 1 ile 2'nin arasına yerleşmiş. 8 basamak küçülmüş burada sayı. O zaman onun kuvveti 8 basamak büyürse kare nedir? 8'dir arkadaşlar. Kare 8. Bakın burada da yazılmış. Sonrasında virgül 1 ile 5 arasına gelmiş. Virgül buradaymış. 1 ile 5 arasına getirirsek burası büyümüştür. 0 tamlıktan 1 tamlığa çıkmış arkadaşlar. Kaç kere büyümüş? 1, 2, 3, 4 basamak büyüdüyse onun kuvveti 4 basamak küçülür. Buraya eksi 4 olur. Küçülmek onun kuvvetinde eksi 4'tür. Hani çünkü burada yok ki 0, onun 0 gibi düşünüyorsunuz başlangıçta. Küçülürse eksi 4. Burada da onun 0 gibi düşünüyorsunuz. Büyürse 8. Şimdi bunları topla demiş. 8 eksi 4'ü toplarsak ters işaretli mantıken 8'den 4 çıktı kalır 4 arkadaşlar. Şimdi karekökler, negatif kökler bize diyor ki eksi kök 10 ile kök 20 arasındaki tam sayıları bulun. Arkadaşlar bu çok güzel bir soru. Bazı öğrenciler bunda düşüyorlar. Böyle soruları sayı doğrusunda gösterseniz daha rahat bulursunuz bence ama şöyle de yapabilirsiniz. Eksi kök 10'dan önceki tam kare nedir? Eksi kök 9. Bundan küçük hani bu arada ne vardır? Eksi kök eksi 3 var, eksi 2 var, eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Neden? Kök 20'den bir önceki tam kare nedir? 16. Yani şöyle düşündük. Kök 20'den bir öncekiler burada, eksi kök 10'dan bir önceki burada ve artı onların arasındakiler de buradadır. Sayı doğrusuyla da yaparsanız çok daha rahat bulursunuz arkadaşlar. Tam kareyi bilmek gerekiyor böyle sorularda. Şimdi tavşanlı sorumuz var. Tavşanla havucun arası kök 600 metreymiş arkadaşlar. Tavşan yazmışım. Tavşan havuca doğru 15 metre ilerlerse arasındaki mesafe metre cinsinden hangi ardışık iki tam sayısında olur diye sormuşum. Hani özetledim soruyu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kök 600'ün önce biz hangi sayılar arasında olduğunu bulacağız. Haydi bulalım. Kök 600 arkadaşlar. Kök 625 ile kök 576 aralığındadır arkadaşlar. Şimdi 576 demek kök dışına 24 olarak çıkar. Kök 625 nasıl çıkar? 25 olarak çıkar. 15 metre yaklaşmış havuca. O zaman her ikisinden 15'i çıkaracağız arkadaşlar. 24'ten 15'i çıkarırsak 9. 25'ten 15'i çıkarırsak 10. Diyoruz ki 9 ila 10 arasındadır diyoruz. 9 ile 10 arasında. Bu tarz sorularda da bu şekilde yaklaşacağımızı öğrendik. Çok harika katlamalı bir sorun var. Burada mantıksal beceriyi ölçmüşüm bu soruda. Arkadaşlar şimdi ekranda bir alanı 400 santimetre kare olan bir kare var. Şöyle kesikli çizgilerin olduğu yerden 3'er santim, buradan da 3, bakın şöyle 3'er santim, 3'er santim böyle katlanıyor. Ben onu daha rahat anlayın diye şöyle bir şey hazırladım. Bakın şurası 3, şurası 3, şöyle 3 katlanıyor. Bakın bu 3 katlanırken 3 de aşağıda kalıyor. Bakın şöyle. Bakın görüyor musunuz? Şurada da 3 kalıyor. Buradan da katladığında şurada da bakın 3 var. Şurada da 3 var. Öyle katladığında onlar altta kalıyorlar. Gözükmüyor. Şöyle de katlanıyor aslında. Bakın şöyle de katlanıyor. Ya da orayı önce katlayalım. Çünkü şekilde oraya önce katlanmış. Önce böyle katlamış. Sonra böyle katlamış. Soruda diyor ki ortada kalan beyaz kısmın alanı nedir diyor. Gençler bakın katlayarak da gösterdim. Şimdi bakın şurası 3. Şurada katladığında 3 de altta kalır. 3 3 tane olur 6. Bakın şura 3. Şunu şöyle katladığında 3 şurada kalır 6. Bu da böyle katlandığında bir 3 de burada kalır. 6 buradan gitti. 6 buradan gitti. 6 6 daha 12'lik bir azalma olacak bir kenarda. 400 alan kök 400'ü dışarı alırsak kök 400'ü dışarı alırsak zaten 20 yapar. 20'lik bir kenardan 12'lik azalacak. 20'den 12'ye çıkarırsak kaç olur? 8. 8 bu bir kare zaten. 8 kere 8 ne yapar arkadaşlar? 64. Mantığı bu. Evet, şekli bir daha göstereyim katlamasını. Bakın bu şekilde katladığında 3 burada, 3 de şurada gittiği için 6 gidiyor buradan. 6 da buradan gidiyor. Bir kenarda 12'lik azalma oluyor. 20'den de 12'yi çıkardığımızda 8 kalıyor. 8 kere 8 64 oluyor arkadaşlar. Şimdilik burada bitiriyorum ama asal çarpanlar alanında asallıkla ilgili sorulara yer vermedim. Bir sonraki videomda ona yer vereceğim. Hepinize iyi günler diliyorum.